Günaydın. Bu haftaya hoş geldiniz. Evin içindeki ışık mükemmel ama biz işe gidiyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. O zaman ayakkabımızı giyip servise doğru yola çıkalım.
Never really know what's going on.
Günaydın. Ben şimdi hızlıca hazırlandım. Servisimin gelmesi çok az var. İstediğim kadar erken uyanamadım. Şimdi koştur koştur sahile iniyorum. Sahilde kahvemi içeceğim. Oradan da işe gideceğiz. Ve tezini hazırlamış kız mutluluğu var şu an üstümde. Her şeyi hazırladık. Bugün hocaya kontrol için mail atacağım.
Give me some time, like all you want to do.
Yeni vapur geçti, o yüzden bu dalgalar.
Hear me out, hear me out.
Güzel.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Her şeyi hazırladım ve geç kalarak servisime gidiyorum.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Günaydın. Ben yine geç kaldığım için bir sabah size hazırlanışımı ve evden çıkışımı göstermedim. Şimdi servisim geldi.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Günaydın. Açı çok saçma, farkındayım ama sizi banyoda tripodum hariç bir yere koyamıyorum ve şu an tripodla da uğraşacak vaktim yok. Dün size hiç çekemedim. Sadece dün bir foruma gittik. Forumu size çekebildim. Halbuki dün çok fazla şey yaptım. Ee, işte annemin dişiyle ilgili bankaya gittim. İşten erken çıktım ama gün ortasında yaşadığımız bir ev sahibi kiracı krizi vardı. Biz ne yazık ki kiracıyız. Hoş bu devirde özellikle depremi gördükten sonra çok da ev sahibi olmak umurumda değil açıkçası ama yani bu ev sahibi ve kiracıların Bu işte zam olaylarında bir türlü anlaşamamaları beni artık dün gerçekten o kadar ağladım, o kadar sinir sistemlerim bozuldu ki yani ilerleyemedim gerçekten yani dün bir süre hayatıma. Hani değil çekmek, öfkemi kusmakla meşguldüm gerçekten. Ve kusamıyordum da yani şey yapamıyorsunuz, yetinemiyorsunuz. Yani ev sahibi bana yazmadığını bırakmadı bu arada. Yani hiçbir şeyim kalmadı. Ben yine de hanımefendiliğimi bozmamaya gayret gösterdim. Ve buna rağmen de yine de gerçekten yaranamıyorsunuz yani ve bu çok can sıkıcı bir mesele ne yazık ki. Ve benim gibi bunu yaşayan binlerce insan olduğunu da biliyorum açıkçası. Şöyle hani evimi çok seviyorum ve bu arada evle ilgili de yanlış yaptığımız bu zamana kadar tek bir durum yok. Böyle her şey yolunda. Bir sahile inip gerçekten bir oh rahatladım kahvesi içmek istiyorum. Şimdi erken hazırlandım. Yumurtam da oldu. Çantamı alıp sahile gidiyoruz. Bu da benim alışverişten tükenmiş merhoş halim. Çok yorgunum. Ama baby'mi görmeden uyumayacağım. Egoş bugün Arda'da. Hemen onu öpmeye gitmeliyim. Selam. Hafta sonundan gerçekten sabahtan beri o kadar çok iş hallettim ki şu an havanın saçmalığı beni sinirlendiriyor. Sabahtan kalktım, karşıya kaçarsa işim vardı. İş arkadaşımla buluştum. Latte'yi dolaştırdım. Şimdi Egoş'la yemek yapıyordu. Ona yardım ettim. Evi temizledik falan. Ve sabahtan beri inanılmaz yağmur yağıyor. İnanılmaz. Günaydın. Videolarını düzenlemiş ve daha düzenleyecek bir sürü işi olan bir kız var burada. Ama artık kahvaltı hazırlamak istiyorum çünkü acıktım. Kahvaltıyı hazırlayıp ev ahalisini uyandıracağım. Yola çıkıyoruz. Kahvaltı yaptıktan sonra plan belli oldu. Karaburun'a gidiyoruz. Hava yağmurlu, ne yapacağız bilmiyoruz ama ben önce kahveleri denedim. Şimdi de aşağı iniyorum.
Biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. Really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Günaydın. Ve en son dün yemek yerken bıraktık. Yemek gerçekten çok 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 güzel oldu. Yani sos başarılıydı. Şimdi işe gidiyorum. Bugün erken çıkacağım. Sınavım var bugün. Sınav haftam başladı. Şimdi sizi burada kapatıyorum bu haftalık. Sınavımla birlikte bugün erken çıkışımı bir sonraki vlogda izleyeceksiniz. Hepinizi çok öpüyorum.
One in a dozen, the other eleven.